Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çok mutluyum. Çok sevdiğim, konseptle birlikte çok beklediğim, çok sevdiğim yemeği yiyeceğim. Biraz kalorili. Evet, o zaman gösterelim. Bütün arkadaşlarım merak etti ama kimseye söylemediğim hamburger mukbang. Evet, hemen o zaman çıkaralım, hemen başlayalım. Çünkü ben de dayanamıyorum. Aşırı sevdiğim bir şeydir kendisi. Burada kolam var. Pipetimi hemen açıp. Mişa da şu anda yanımda neler yiyorum diye merak ediyor kendisi. Şöyle göstereyim. Yanına koyayım. Soğan halkalarım. Şöyle koyayım. Chicken burgerim. Ve patateslerim. Şöyle koyayım. Dökelim. Çakma şeye. Burada kalan patateslerimi de alalım. Dökelim şöyle arkaya doğru. Dım dım dım. Evet. Mişa çok heyecanlı görünüyor. Benden heyecanlı. Şu an koltuklar tırmalıyor. Evet, bugünkü konseptimize hemen başlayalım o zaman. Aslında bugünkü konuşacağım şey Netflix'te izlediğim dizileri yorumlayacağım. Önce bir bundan yudum alayım. Bu arada göstermeyi unuttum. Burada ilk defa deneyeceğim soslarla birlikte soslarım var. Acı sosum. Hardalım. Sarımsaklı mayonezim. Bunları açalım ilk önce. Açmamız yetecektir. Ablam yemeye başladı arkadaşlar. Bu arada birlikte gidip aldık. <laughs> Çünkü ikimizin de bayıldığı atıştırmalıklardan en başında gelen tabii ki de ilk hamburgerdir. Çok garip kokuyor. Hiç böyle garip bir koku almamıştım. Pek hoşlanacağımı zannetmiyorum. Zaten alışkın olduğumuz ranch'i sarımsaklı mayonez diye yazmışlar. Ranch sosum da burada. Evet, buraya da artıdan mayonezi sevdiğim için mayonez aldım. O zaman bir yudum alayım.
Hemen başlayalım o zaman. İlk öncelikle konuşamadım. Go Bu Hayat Senin filminden başlamak istiyorum. İlk Netflix'te kullanmaya başladığım zaman ilk karşıma çıkan dizi Go Bu Hayat Senin oldu. Ve çok beğenildiği için izlemeye karar verdim. Netflix orijinal dizisi. Gençlik dizisi de diyebiliriz bir yandan. Evet, devam edeyim.
Yüzüne de göster.
Şöyle yapayım şimdi. Şöyle devam edeyim. Şöyle yapayım, önümde gözüksün. Aksilik yaşandı bir, kusura bakmayın. Evet, dediğim gibi Go'yu izlemeye başladım. Bence gayet güzel bir film. Mia adında bir kızın dans okuluna katılma hayatını anlatıyor. Bildiğimiz bir gençlik dizisi arkadaşlar. Çok da böyle büyütülecek bir şey yok.
Esas olaya gel. Exxen'de yapılan resmen taklidi değil miydi?
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz Acun Medya'nın yeni bir kanalı çıktı.
Bu ne?
Esas olay dediğim gibi Exxen'de Aleyna Tilki ve Cemal Can'ın oynadığı film, tam adını hatırlayamadım.
Dizi.
Dizinin, Exxen orijinal dizisinin aynısı. Yani bence çünkü Netflix daha önceden yüklediği için biraz kopya çekilmiş diye düşünüyorum.
Esinlenmişler.
Esinlenmişler çünkü her şey aynı. Hardalın tadına bakıyorum.
<laughs> Normalde biz hardal evde tüketmiyoruz.
İlk defa vereceğim.
Ben de selam vermedim arkadaşlara. Ben de bir selam. <laughs> Selam arkadaşlar.
Ekşi şekerlemeyi çekmişler gibi. Pek beğenmedim.
Peki Cadılar Okulu hakkında ne düşünüyorsun?
Esas olayımız zaten en başında. Başından beri çok beğenerek izlediğim. O da Netflix orijinal dizisi Cadılar Okulu arkadaşlar.
Peki biraz şeye benzemiyor mu Harry Potter'a?
Aslında filmin ana konusu bir kızın Cadılar Okulu'na geldikten sonra asla ailesinden cadı olmamasına rağmen onun cadı çıkması.
Harry Potter'da da şey vardı ya, Muggle. Muggle diyordular.
Hı hı. Hı hı.
Hermione. Biraz ona benzettim
Hı hı.
hikayeyi.
Hmm. Aslında Cadılar Okulu'nu Go'dan daha çok beğendim diyebilirim. İzlettikçe izletiyor çünkü.
Go biraz müzikal.
Yani dans, müzik sevenler için çok güzel bir film.
Hı.
Ben de seviyorum aslında ama
Bak bizim jenerasyondakiler hatırlar. Bizim zamanımızda High School Musical diye bir şey vardı. Film.
Disney'de veriliyor.
Hı hı. Ona o tarz. Go çok fazla o tarz. Selena Gomez falan oynuyordu bir tek. Şu an Mişa benim yemeğimi <laughs> yemek üzere.
Arkadaşlar Mişa gerçekten ne yersek yiyelim o da yemek istiyor. Bizimle kalmak istiyor.
Ama verince de yemiyor. Öyle de ilginç bir hayvan. Mamadan başka bir şey yemez.
Hı. Sucuk sosis ver, hiçbir şey yemez. Bu aradaki Netflix orijinal dizileri dışında bir tane daha bir şeyden bahsetmek istiyorum. Berat Efe'nin filmleri. Güldür Güldü, Güldü Güldü Show'da tanınan Berat Efe harika bir oyunculuğuyla artık bütün filmlerde, bazı kendi filmlerinde rol almaya başladı.
Biliyorsun dizilerde de oynuyor.
Hı hı. İyi Aile Babası dizisinde oynuyor.
Hatta hı, o şu anda ismini değiştiler dizinin. Babam Çok Değişti dizinin adı. Kanal D'de veriliyor. Ama bence tutmadı o dizi. Oysa ki çok güzel oyuncular var. Hardalın tadına bakabilir miyim?
Tabii ki ben açıkçası hiç beğenmedim.
Hardal normalde bizde zaten yenen bir şey değil pek.
Çok kötü. Gerçekten.
Hı. Sirke tadı olduğu için keskin. Herkes sevmez.
Hemen hızlı hızlı devam edeyim. Oynadığım filmlere örnek vereyim. Mesela Gamonya, Bücür. Hele ki en beğendiğim eseri Bücür. Bücür de çok güzel oynamış.
Kendisi mi yazıyor çocuğun ya?
Mm-mm.
Kendi filmi ya.
Mm-mm.
Berat Efe bütün filmlerde başrol oynuyor eğer oynarsa. Çünkü Berat Efe'nin oyunculuğunu çok beğeniyorlar.
Bu arada şey söylemeyi unutma istersen. Netflix'i kullanıyorsun ama nasıl kullanıyorsun? Çocuk profilinden.
Çocuk profilinden, yani bütün filmleri, dizileri 18 yaş genellikle üstü olduğu için sınırlı kullanıyorum çocuk platformunda.
Yoksa mesela benim de izlediğim çok güzel diziler var ama tabii yetişkin. Mesela en son izlediğimde Benim için Öldüğü izledim. Muhteşem bir diziydi ya. Hala yeni sezonunu sabırsızlıkla bekliyorum. Onun harici filmleri de izliyorum. Dizilere bağlanmak gibi bir huyum yok benim. Bak sende o var.
Çünkü Netflix orijinal eserleri çok güzel oluyor ve dizileri.
Birkaç tanesi artık internete düştü.
Benim yok. Genellikle yani film izlerken Netflix kullanıyoruz arkadaşlar.
Mayonezim var bak. Mayonez kullanabilirsin. Onu da buraya koy.
Sen de alabilirsin.
Teşekkür ederim. Bende var.
Çok güzel bir video oldu.
Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Eylül genelde televizyon izlemez. İnternetten izler dizilerini.
Zaten birkaç yıl sonunda televizyon diye bir şey kalmayacağını düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Herkes internetten, Netflix'lerden, Exxen'lerden.
Ama Exxen'de de mesela Acun geçtiğimiz hafta tanıttı ya bütün dizilerinin ilk bölümünü.
Tadına bakmak ister misin? Çok lezzetli.
Acı sosun mu? Olabilir. Şöyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel değil mi? Çok lezzetli bir acı sos. Evet, bu arada biz bir sürü aklımızda projeler var, yeni projeler, ama sizin düşüncelerinizi de öğrenmek istiyoruz. Ne videosu istersiniz? Yorumlara yazın lütfen.
Evet, Eylül şu anda çok yeni olduğu için sizin fikirlerinizi açığız.
Ama lütfen oyun fikirleri olmasın. Çünkü o kadar iyi montaj yapamıyoruz. Soğan halkası ister misin?
Teşekkür ederim. Ben yedim. Sen konuşmaktan yiyemedim, ben yedim. <laughs>
Biraz senin Netflix'le ilgili düşüncelerini alalım.
Ya tabii söylediğim gibi Exxen'de mesela sadece bir dizi dikkatimi çekti.
Hani Burçin Terzioğlu'nun oynadığı kadın cinayetlerine
Hı hı. Hı hı.
öncelik veriyor farkındalık yaratmak için. O dizi benim dikkatimi çekti. Exxen alacak olsam o diziyi izlerim ama mesela Cemal Can'la Alena'nın dizisini izlemem. Bu benim masalım.
Ben de.
Hele
Hı.
Sihirli Annem. Ya niye bilmiyorum ama yeni karakterleri çoğu insanlar beğenmedi. Hani böyle eskiyi hatırlarsın da eskiyle karşılaştırınca bir tutmaz ya yerini. Öyle oldu insanlarda ama ben özlediğimden mi ne, eskiden de çok seviyordum. Yani <laughs> olsa izlerim biliyor musun? Exxen alsak izlerim gibi ara ara. Öyle de ilginç bir his oldu.
Çünkü sizin eski çizgi filmleriniz ve seviyorsunuz küçüklükten beri.
Çizgi film değil kız, dizi. Sihirli Annem diziydi. Çizgi film değil.
İyice bir serinledim.
Ben sana küçükken çok izletmeye çalıştım.
Bu arada Burger King'lerin yeni tasarımları çok güzel olmuş.
Kış.
Özen göstermişler.
<clears throat> Bir gün de şey yaparız. McDonald's mı, burger mı?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Ne diyeceğimi kesinlikle biliyorum.
Hı? Önyargılı olma.
Tabii menü olarak değil ama patatesli McDonald's mı burger mi?
<laughs> Olabilir, evet. Menü olarak değil de ürün olarak kıyaslayalım.
Çünkü
Bakar mısın? Benimki böyle. Seninki ne kadar? <laughs> O kadar hızlı yemişim ki.
açız arkadaşlar.
Çalıyormuşum.
Al. Bu videoyu çekmek için ta gittik burgerlara. Söyleyemedim.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. AVM'lerde burgerlar saat 10'da açılıyor. Pide İskender gibi daha zahmetli ürünleri yapan yerlerse 12'de açılıyor. Bilginiz olsun. Erken gidip beklemeyin yani.
Popeyes çok sevenler var. Popeyes de 12'de açılıyormuş.
Popeyes 10 dedi sanki. Popeyes ve biz 10'da açılıyoruz dedi.
O zaman Popeyes açılmış olurdu.
Açıktı zaten ablacığım. Ve ben bütün yemeğimi bitirdim.
Arkadaşlar <laughs>
Eylül hala bitiremedi. Hadi Eylül.
ben daha fazla yemeyeceğim.
Sana bir dakika veriyorum. Bir dakika içinde hepsini bitirirsen benden 50 lira kazanıyorsun. <laughs> Başlatayım mı süreyi? Doydun değil mi?
Kolamı içeyim.
Peki o zaman doyduysan doydum de. Bunu başka bir videoda yapalım. <laughs> Tamam o zaman.
Arkadaşlar tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Netflix dizileri hakkında ve
Dijital platformlar hakkında.
dijital platformlar hakkında konuştuk bugün. Burger asmır yaptım.
Onlar da fikirlerini yoruma yazsınlar.
Hamburger. Evet, lütfen yazın. Gerçekten ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Beğendiğiniz hem içerik tavsiyesi yapsınlar hem de Netflix'te beğendikleri dizi ya da filmleri önerebilirler.
Benim de içmem
İzle.
için, izlemem için önerebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Tokuşturalım öyle veda edelim.
<laughs>
<laughs>
Sen kapatırsan sevinirim. Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.